Link Eren'den herkese selamlar gençler arkadaşlar, bu sefer çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi The Classrooms'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki gençler en son nerede kalmıştık? En son ikinci bölümümüzde Pool Rooms'a gelmiştik arkadaşlar. Bir tane korkunç bir yaratık vardı. Yılan benzeri bir yaratık vardı. Bayağı bir e, korkutucuydu yani. Burada kalmıştık. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir yirmi iki like bekliyorum. Eğer yirmi iki like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şimdi bizim burada ne yapmamız lazım bilmiyorum arkadaşlar da. Aa, Allah! Orada bir şey vardı bak. Şimdiden korkmaya başladım. Arkadaşlar biz yılan kafaya burada mı karşılaşmıştık? Şuraya mı çıkmam gerekiyor benim ya? Şurada yukarıda bir yer bir şey var ya. Allah'ım. Şurada bir şey var sandım. Harbiden bir şey var sandım. Şurada bir kapı var. Kapıdan bir gireceğim. Aha. Tamam. Bir yer buldum abi. Şuradan hemen geçeceğim. Geçelim baba hızlı bir şekilde. Ve aha tamam. Bu elemanı görmüş müydük? Görmüştük. Elinde bir şey var. Tamamdır. Selamünaleyküm. Şuradan devam edelim. Let's go. Hoppala. Nereye geldik? Aşağı mı düştük gene? Ha tamam. Biz bir envantere bakalım. Aa, en son biz böyle bir maske almıştık arkadaşlar. Bir de key card'ımız var. Bir de para mı bu? Nasıl bir şey? Onlardan var baba. Şimdi bizim bu kask neye yarayabilir? Ee, giremediğimiz yerler olabilir. Çünkü e, çok derin bir yere girdiğimizde boğuluyoruz arkadaşlar. O yüzden bu maske bizi işimizi görebilir. O mu? Baba? Harbiden o. Arkadaşlar, yılan kafa orada şu anda. Bakın yılan kafa orada şu anda. Gitsek mi? Nerede abi? Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama duvarın içinden mi geçti o? Aha orada bak. Duvarın içinden mi geçiyor o? Baba bak orada. Başka bir yere girmiş. Nereye girmiş lan o? Gel. Oh. Tamam, bu çok manyamış baba burada, tamam. Sen orada sıkıştın herhalde ya, çıkamazsın. Bak bak bak, sıkışmış. Hey. Selamünaleyküm. Ha buradayım, gel kanka gel.
Bak beni sinirlendirme.
Şimdi biz bu maskeyi nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şöyle taba basıp böyle kullanmam mı gerekiyor? Ee, ha tamam, şimdi kullandım galiba. Ee, nasıl? Aa yo. Dur lan, gitme gitme dur. Hayır. Arkadaşlar maske gitti. Maske nereye gittin oğlum? Maske gitti gençler. Şu anda bir tane buraya kart gibi bir şey koydum. Şu anda burası açılıyor. Ne, ne oluyor? Bir şey geliyor.
Galiba bir şey geliyor. Bir şey uyandırdım galiba. Harbiden geliyor. Bu ne oğlum? İki kişi geliyor lan. Harbiden iki kişi geliyor. Biz sakin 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 oluyoruz. Geliyor mu? Hayır. Gelemezsin. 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 Ne? Ne? Ne bakıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Oh my god. Yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Oo. Son anda kurtuldum. Ne var? Ha, git artık. Görüşürüz. Evet baba, maskeyi bulduk. Allah şükür ya. Vallahi bulamasaydık harbiden ya oyunu bozdum diyecektim artık, bilmiyorum. Tamam, bulduk abi maskeyi. Ee, maalesef şöyle bir kötü bir haberim var. Maske şu anda takılamıyormuş arkadaşlar. Yani burada açıklama var şu an, siz onu göremiyorsunuz. Diyor ki bu maske şu anlık tak yani şu anda takılamaz diyor. Büyük ihtimalle maskeyle alakalı bir şeyler yapmamız gerekecek. Yani yüz saat uğraştık ama takılamaz diye yazıyormuş zaten bize not olarak. Şu an yılan kafa tekrardan dışarıda arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum ama bizi gördü galiba. Şurada değilsindir umarım. Aha tamam, gitmiş. Gitmiş. Şurada mısın? Aynen, bakın orada. Bizi gördü mü? Tamam, görmedi. Buradaymış. Buradaymış. Hayır. Abi neyse, burada biz videomuzun sonuna gelelim. Galiba bitiremeyeceğim arkadaşlar. Neyse, dördüncü bölümden bir şeyler yapmaya çalışırım. Belki geçeriz arkadaşlar. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videomuzu tüm olarak işaretlediği farklı bir videoda görüşürüz. Bay bay.